Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Dilber ve Azem arasında aşk yaşanacak mı? En çok merak edilen İnci Taneler dizisinde konu bu. Tabii ki de arkadaşlar Dilber Azem'e karşı bir duygular hissediyor. Bu da aşk değil tabii ki de, çünkü Dilber baba şefkati ve hasreti yaşamış bir isim. Önümüzdeki bölümlerde Azem'in oğlu Cihan'la aşk yaşaması bekleniliyor. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde Kubilay Aka ve Dilber arasında, yani arkadaşlar Hazar Ergüçlü arasında İnci Taneleri dizisinde bir aşk yaşanması bekleniliyor. Bakalım bu şekilde ilerleyecek mi? Detaylar geldikçe de ben de zaten buradan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kimler İnci Taneleri dizisi hiç bitmesin istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Yeni bölüm fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Dilber'in bir evladı var, oğlu var arkadaşlar. Bakalım Dilber evladına kavuşabilecek mi? Ve Dilber ve evladı arasında neler yaşanıyor? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Detaylar geldikçe de zaten ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki İnci Taneleri analiz videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.